Geçen sene ben de o zaman şey demiştim işte. Ben böyle
Merhaba. Nasılsınız? Birlikte başladığımız işi keşke birlikte bitirebilme fırsatımız olsaydı. Böyle oldu ama sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Çok severek çalıştığım bir işti. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Tek tek. Başta Ünal ailesi olmak üzere. Abim benim, teşekkür ederim. Kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok hoş bir sezondu.
Evet.
İnşallah yeni işlerde görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah.
Sektör çok önemli bir daha kazandı bana. Başrol olarak kazandı.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İnan ki yani buradaki katkın, çaban, özverin, sabrın çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Her şey için.
Her şey için.
Olağanüstü.
Teşekkür ediyorum.
Çok hoş bir sezondu.
Evet.
İnşallah yeni işlerde görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah.
Sektör çok önemli bir daha kazandı bana. Başrol olarak kazandı.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İnan ki yani buradaki katkın, çaban, özverin, sabrın çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Her şey için.
Her şey için.
Olağanüstü.
Birlikte başladığımız işi keşke birlikte bitirebilme fırsatımız olsaydı. Böyle oldu ama sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Çok severek çalıştığım bir işti. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Tek tek. Başta Ünal ailesi olmak üzere. Abim benim, teşekkür ederim. Kutluyorum.
Geçen sene ben de o zaman şey demiştim işte. Ben böyle
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Çok hoş bir sezondu.
Evet.
İnşallah yeni işlerde görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah.
Sektör çok önemli bir ürün daha kazandı bana. Başrolü kazandı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnan ki yani buradaki katkın, çaban, özverin, sabrın çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Her şey için.
Her şey için.
Olağanüstü.
Sağ olun.